Hepinize merhaba, ben Hakan SAMASTI. Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş D sınıf öğrencisiyim. Bugün kitap tanıtmak istiyorum. Sünnet Olmadan Ümmet Olmaz kitabını tanıtacağım. Bu kitabı çok seviyorum. İçeriği peygamberlerimizin hikayeleri. Yazar Mürşide Uysal ve bizim yaş grubumuza uygun. Kitapta otuz beş tane hikaye var ve yüz yirmi sayfalık kitap. Bu kitabı çok seviyorum. Hatta bir iki tanesi çok etkileyici. Bana bayağı etkiledi. Hatta bir tanesini özetlemek istiyorum. Özetlemek istediğim hikayenin ismi Köpeği Sulayan Adam. Adam bir gün yolda yürürken çok susamış ve kuyuya inmiş. Kuyudan su çekmiş. Adam inmiş, suyu içmiş. Sonra çıkınca da yanına bir köpek gelmiş. Köpek de bayağı çok susamış. Bayağı dili sarkıyormuş. Adam da bunu görüp acımış. Bakmış etrafa, kap yok. Adam da kuyudan su çekecekmiş. Almış ayakkabısını, inmiş kuyudan su çekmeye. Kuyudan suyu çekmiş ve köpeğe vermiş. Köpek de onu içmiş. Allah da bu davranışı çok çok beğenmiş. Adamın günahlarını affetmiş. Arkadaşlar bunu çok etkiledi beni. Kitabımı tekrar göstermek isterim. Kitabımız böyle arkadaşlar. Beğenmediğim bir tarafı yok. Hepsini beğendim. Bayağı güzel kitap. Senedir okuyorum bu kitabı. Görüşürüz.